Hepinize sesim arkadaşlar. Ben Tuğra. Bu videoda arkadaşlar sizlerle bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ki çok iyi kibar sevgili insanlarımız için yani iyi çok güzel bir yorumlar gelmiş. İki tane biliyorsunuz ki birisi P U B G çökerken bir arkadaşımızdan gelmiş. Birisi de Brawl Stars çekilişinden gelen bir şey. Ben de ona like attım, yorum yazdım. Eğer ki bunu izliyorsan çok haklısın. Çok sevdiğin yorumları buraya yazdım. Bu güzel yorum yazan kardeşlerimiz için yarın Brawl Stars, çok uzun bir Brawl Stars videosu yapmayı istiyorum. Keyifli, keyifli bir şekilde Brawl Stars izleyeceğiniz için bir çekiliş yazacağım. O videoda bir tam bir saat üç dakika falan olacak. O videoya bekliyoruz sizi. Ya akşam ya da yarın atabilirim. Ben akşam atmayı planlıyorum. O zaman akşam iki videoda görüşürüz. Şimdi videodan sonra da onu çekeceğim. Herhalde akşama yüklenir. Akşam dokuzda. Kaçırmayın. O zaman iyi yorumlarınızı yazdığınız için size bir saatlik video keyfi hazırlayacağım. Ve o videoyu akşam dokuzda gelecek. Kaçırmayın. O zaman görüşürüz ve o videoya gelin. Hem de üç saat sonra.